Herkese günaydın, hayırlı günler, bol kazançlar olsun. TradeVizyon kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hemen e, enflasyon verisi açıklanacaktı. Hemen bakalım. Evet, şimdi açıklandı. E, TÜFE yirmi bir nokta otuz bir, beklenti yirmi yetmişti. E, üzerinde geldi. Normal, bunu bekliyorduk zaten. E, ancak e, bu Twitter tarafında ENAG bir paylaşım yaptı. O da yüzde elli sekiz nokta altmış beş buldu. E, çok yakın veriler bunlar yani. Çok e, neyse. E, bununla ilgili yorum yapmayayım da grafiklere e, dönmeden önce bugün ne veriler var? E, saat on bir buçukta Lagarde'ın konuşması var. E, onun dışında e, bir şey, e, İngiltere'den P M I verileri ve satın alma müdürlerinin endeksi verileri gelecek. Ee, önemli bir de Amerika'dan on altı otuzda tarım dışı istihdam işsizlik oranları gelecek. Ee, bugün çok hareketli olacaktır. Ee, bir de OPEC'in e, açıklamaları vardı. Ee, onları da değerlendirir şimdi Brent Petrol'de. on sekizde de yine e, imalat dışı fiyatların e, pardon e, I S M e, imalat dışı satın alma müdürlerinin endeksi açıklanacak on sekizde. Bugün çok hareketli olacaktır e, bütün pariteler. E, şimdi hemen grafiklerimize başlayalım. E, şöyle yani günlükte e, hatırlıyorsanız şu bu on üç ellilere geldiğinde şöyle bir çanak düzeltme bu flamanın e, diren e, bayrağını yapabilir. E, şu beş, beş günlük hareketli ortalamaya destek yapıp yeniden dönüp çanak yapabilir. Bu biraz tehlikeli olmaya başladı demiştik. E, şimdi burada dokuz kırk, on üç elli, e, bunun hedefi yaklaşık on yedi elli on sekiz civarları olabilir. E, şimdi e, ve dün de üzerinde kapanış yaptı. Bugün geri dönmezse e, biraz işi zor. E, hızla on dört e, otuz, on dört kırk beş ve on beş otuz beş hedeflerimize doğru gidecektir. E şimdi haftalık grafiğine bakalım. Bugün çünkü hafta kapanışı olacak. Yani hiç hiç hoş değil bu haftalık grafik. Bakar mısınız şuna? Yani bu, bu da bayrak. Yani daha bu direkt nerede sonlanacağı da belli değil. Şu, şunu bakar mısınız? Yani burada durdu, bir kırmızı yaptı böyle falan bir, bir durum da yok yani. Onun için e, hala da bakmak da istemiyorum ama hala da bir bakalım.
Aylık grafiğine. Aylık. Yani hayret bir şey. Yani şu zaten geçen ayki bu mum böyle kapatırsa zaten işimiz zor demiştik. Ee, yani bu ay gene devam ediyoruz. Yani öncelikle günlük ve haftalıkları takip edeceğiz ama yani buralarda tutamazlarsa yani şu mumdan sonra tutabileceklerini de düşünemiyorum artık yani. Neyse biz e, şeye geçelim. E, saatlik seans içine e, bir bakalım. Seans içinde e, hatırlıyorsanız e, şöyle fincan kulp e, yapıyor demiştik. E, burada bir daha fincan kulp diyebilirsiniz. Ama ana hedefleri e, bu on üç kırk altının üzerinde kaldığı sürece e, on dört kırk beş ve on beş otuz beş e, çanak hedefleri var. Şuradaki mavi yükselen trend çizgimizi takip edeceğiz. E, destekler on üç kırk altı ve mavi trend çizgisi. Eğer bunlar kırılırsa e, bir, bir şey fiyatlanıyor olabilir. E, ama çok da böyle olumlu bir e, durum yok şu an için. E, hemen e, Brent petrole geçelim. Brent petrol önemli. E, bu e, açıklamayla e, şurada demiştik bu yükselen trend çizgisini kırdı. Satışlar devam edebilir ve altmış beşe yakın yerden döndü zaten. E, bu açıklamayla e, söylemiştim. Yeniden e, bu yükselen trend çizgisinin içine ve yetmiş yedi bölgesine doğru hareketlenebilir. E, bunu e, izlemekte fayda var. E, haftalık e, Brent petrolün haftalık kapanışını e, takip edeceğiz demiştik. Bir, e, şu e, elli günlük hareketli ortalama e, şimdilik bugün tutacak gibi duruyor. Hatta şu yükselen trend çizgisinin içine yeniden kendini atabilirse e, bizim beklediğimiz e, e, yükseliş e, trendine devam edecektir. Onun için e, bu hafta önemli. Bugün kapanışa göre hafta sonu ya da pazartesi yeniden değerlendirmemizi yaparız. E, onun dışında e, aylık grafiğini de göstereyim. Aylık grafiğinde de hatırlıyorsanız e, şurada tam e, yükselen trend çizgisinin orada kapanmıştı. Bakalım bu ay e, nasıl kapanacak? E, ben günlük ve haftalıkları takip ederek e, bu aylık kapanışı da kontrol edeceğiz. E, şimdi bundan sonra bir e, S and P'ye bir bakalım. S and P'de de e, şöyle yükselen bir trend çizgisi vardı.
E, bunun altına sarktı. Şu anda direnç görevi görüyor. Eğer bunun içine atabilirse yeniden dört bin altı yüz ellilere doğru hareket başlayabilir. E, ancak şurada dört bin beş yüz yetmiş beş ve dört bin beş yüz elli bölgesine sanki sıkışacak gibi duruyor. Bugünün kapanışı önemli olacak. E, hemen BIST'e bir geçelim. BIST'i yani çok değerlendirmiyoruz ama BIST'le ilgili görüşüm benim e, belli. Böyle. Evet. BIST'te e, şu çanak hedefini e, geçen hafta da söylemiştim. bin sekiz yüz doksan altıya kadar e, koymak istiyor gibi. E, yalnız artık uyumsuzluklar başladı. E, buralar kar realizasyonu burada yapılabilir. Yeni, yeni bir haber akışıyla bin sekiz yüz yirmi altı ve bin yedi yüz yirmi sekiz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz otuz desteklerine doğru yavaş yavaş e, geri çekilmeler başlayacaktır. Başlayabilme ihtimali var. Onun için biraz dikkatli olmanızda fayda var. Bitcoin ile ilgili Bitcoin ile ilgili e, dün Twitter tarafında paylaşmıştım. E, şimdi şu düşen trend çizgisi kırılmadığı sürece yukarı yönlü e, yönünün aşağı olduğunu, hatta şurada yükselen trend çizgisine kadar eğer onun altında e, kapanışlar gelirse şu kırk altı bin elli bin bölgesi önemli olacaktır. Buraya kadar satışları e, inmesini bekleyebiliriz. E, bu şu e, e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında da kapatmaya başlarsa yeniden otuz bin er konuşulabilir. E, paylaştığım dört senelik bir döngü vardı. Takip edenler bilir. O bu ay e, karar verecek. Son bir kez yukarı yaparlar mı bilmiyorum ama burada tedbirli olmanızda fayda var. E, yukarı kırılırsa katılmanızda fayda var. Stoplu. E, aşağı doğru satışlarda da yukarı yönlü bu elli sekiz bin altmış binleri stop e, kabul edip e, aşağı yönlü işlem yapabilirsiniz. E, kriptolara dikkat etmekte fayda var. Onun dışında e, dolar endeksi grafiğine bakalım. E, hatırlıyorsunuz şurada e, demiştim ki şu beş günlük hareketli ortalamanın altında yirmi günlüğe doğru satış e, gelebilir. Ama burada konsolide olup yeniden şu doksan yedi bölgesine gidip burayı kırabilirse bizim e, üç dört aydır takip ettiğimiz şu doksan yedi altmış e, hedefine doğru yavaş yavaş gitmek isteyecektir. Sonra yeniden değerlendireceğiz. E, A B D on yıllıkları da bir bakalım şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi şurada ikili dip yapmaya çalışıyor. Eğer burada yapıp dönebilirse bizim e, tobo formasyonumuz oluşabilir ve piyasalar biraz rahatlar. Bunu takip etmekte fayda var. E, onun dışında e, başka e, soracağınız e, bir şey olursa yorumlamamı, video çekmemi istediğiniz konular için e, yorumlar kısmına e, mesaj bırakabilirsiniz. E, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.